Evet arkadaşlar, kapya biber turşumu sonunda yapabildim. Kapya biberlerimi bu şekilde temizleyip küp küp doğradım. Toplamda yirmi tane kapya biber, orta boy yirmi tane kapya biber arkadaşlar. Maydanozlarım yarım demet maydanoz, bir baş sarımsak kullandım. Bu şekilde onları da doğradım, hazırladım. Sosumun ölçüsünü vermeyi unutmuşum. Yani videosunu çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. iki bardak zeytinyağı su bardağı, iki bardak sirke, iki su bardağı da su ekliyoruz. üç yemek kaşığı da kaya tuzu. Ben azıcık da şeker ekledim. Bunların hepsini karıştırıp ayrı bir kapta kaynatıyorum. Sonra ocağa aldığım tenceremin üzerine döküyorum. Altını açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Biberlerim karışıncaya, yani yumuşayıncaya kadar karıştırıyorum. Sosum kaynamaya başladıktan sonra toplamda üç dakika kaynatacağım. Sonra altını kapatacağız arkadaşlar. Karıştırarak sosumun kaynamasını bekliyorum. O sırada da kavanozlarımı hazırladım. Toplamda yedi kavanoz e, oldu arkadaşlar. yedi kavanoz, yirmi tane kapya biberden yedi kavanoz çıkıyor. Bu şekilde kaynamaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bakın dibine kaynamaya başladıktan sonra toplamda üç dakika tutun. üç dakika kaynamasını bekleyip maydanozumu ve sarımsağımı ekleyeceğim. Evet, üç dakikam doldu. Altını iyice kısıyorum ben. Kapatabilirsiniz, kaynamaması gerekiyor. Ama ben soğumaması açısından en düşük ayarda açıyorum. İyice kıstım arkadaşlar. Sarımsağımı ve maydanozumu ekliyorum. Tamamen karışıncaya kadar karıştırıyoruz. Sonra da kavanozlara. Evet, turşumuz hazır arkadaşlar. Kavanozlarımı da bu şekilde kaynar suyla dezenfekte ediyorum. Kaynatabilirsiniz ama bu şekilde daha kolay geliyor bana.
Ocağımın en küçük gözünü alacağım çünkü büyük gözde kaynamaya başladı. Kaynamaması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sıcak tutarak kavanozlara dolduruyoruz. Tek elle çekim yapmak zor oluyor tabii ama en kısa sürede bunun çözümünü de bulacağız. Deneme çekimleri diyelim arkadaşlar. Evet, kavanozlarıma eşit miktarda doldurmaya özen gösteriyorum suyunu özellikle. Evet, hepsini bu şekilde doldurup hazırlayacağım arkadaşlar. Hepsini doldurdum. Dibinde kalan suyu da bu şekilde eşit miktarda dağıtıyorum. Biberlerin üzerine suyun gelmesine özen gösterin. Toplamda ikişer bardak zeytinyağı, sirke ve su kullandım. üç yemek kaşığı da kaya tuzu sosu için. Bir tatlı kaşığı da şeker koyabilirsiniz ya da bir çay kaşığı da koyabilirsiniz. Bu şekilde kavanozlarımı kapattım. Eldiven kullanıyorum kaymaması için arkadaşlar kapatırken. Siz de böyle yapabilirsiniz. Daha pratik oluyor. Evet, turşumuz hazır. Eminim çok beğeneceksiniz. Kış aylarının şifası diyorum ben buna. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.